Ben çok sıkıldım. Beni parka götür.
Yine mi park istiyorsun Karancığım ya? Her dakika parktayız anneciğim. Daha sabah çok erken ama. Gitmesek olmaz mı?
O zaman sana küs. Uh-oh.
Küsme küsme, tamam hadi gel gidelim. Yürü hadi gel, oyuncaklarımızdan da alalım birazcık. Kimi alsak ki yanımıza anneciğim? Köpüşü mü alalım? Tamam hadi gel köpüşümüzü de alalım gidelim. Hemen de küsüyorsun Karancığım ya. Sana da bir şey demeye gelmiyor. Hadi giyinelim ayakkabılarımızı gidelim anneciğim. Gel bakalım. Arkadaşlar biz Karan'ın isteği üzerine parka gidiyoruz. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz.
Three days later.
Karan hadi anneciğim yeter artık evimize gidelim gel.
Bak.
Gel bakalım gidelim artık evimize. Yoruldum yeter bu kadar gezdiğimiz, yürü. Gel bakalım şuradan çıkalım. Tut bakalım elimi anneciğim. Bak ne kadar asi bir çocuksun Karan ya. Geç hadi şu merdivenlerden çık. Çık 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 gidelim bir an önce evimize anneciğim hadi. Yürü bakalım. Çok yorulduk yine sabah sabah parka gideceğiz diye tutturdu küçük Karan. Aa Karan o ne? Baksana orada turuncu bir şey parlıyor anneciğim. Şurada turuncu bir şey parlıyor. Ne? Dikkat et, dikkatli gidelim. Yürü bakalım şu turuncu şey de ne?
Mavi.
Gel bakalım bir şu turuncu şey ne? Turuncu bir halka. Karan dur alma, niye aldın? Ya alınca bir şey olursa anneciğim niye aldın? Oralarda da mı var? Dur bunu niye aldın anneciğim? Karan niye bunu aldın anneciğim? Ya yine bir süper kahraman gelirse? Of ya bakayım şuralarda var mı? Şurada bir tane kedicik var ama o galiba halkayla alakalı değil çocuklar. Parkta bir tane turuncu halka bulduk. Acaba bu neden var? Oralarda da mı var? Her yerde halkalar var. Bu halkalar neden var anneciğim? Evet her yerde halkalar var. Şuna bakın arkadaşlar. Neden var bu halkalar acaba? Anneciğim birileri mi geliyor yoksa? Karan anneciğim ne gelecek ki bundan?
Uh-oh.
Karan, Squid Game'in bebeği gelmiş anneciğim. Şuna bak nasıl dans ediyor görüyor musun? Şu yaramaza bakın. Bu halkalar sihirliymiş galiba anneciğim. Bak bak yanına geldi de dans ediyor görüyor musunuz arkadaşlar? Turuncu halkadan Squid Game bebeği çıktı. Anneciğim yeşil halkaya mı gidiyorsun şimdi de? Ya kötü bir şey çıkarsa Karan bekle. Şuna bakın arkadaşlar. Parktaki turuncu halkadan Squid Game'in bebeği çıktı. Burada bir tane daha halka var. Karan şimdi de yeşil aldı. Bakalım kim gelecek yeşil halkadan ya. Çok korkuyorum. Karan bakalım yeşil halkadan kim gelecek şimdi de anneciğim. Aa, pır pır patapim geldi gerçekten çocuklar, şuna bakın. Yeşil halkayı elleyince de Karan pır pır patapim geldi. Bu parktaki halkalar sihirli galiba çocuklar. Şuna bakın hepsi de dans ediyor ya.
Evet, daha da bir sürü halka var burada. Neredeydi? Ha şurada koyu mavi var. Burada açık mavi var. Bir de şurada sarı var. Yeşil halka nerede anneciğim? Bıraktın mı yeşil halkayı? Nerede Pır Pır Patapim? İşte burada arkadaşlar bakın. Yeşil halkadan gelen Pır Pır Patapim hala burada. Karan şimdi de sarı halkayı aldı. Bakalım sarı halkadan kim gelecek? Bilmiyorum ki anneciğim, bekleyelim bakalım kim gelecek. Bakalım sarı halkadan kim geliyor derken bakayım bir. Aa, Teletubbies gelmiş anneciğim. Sarı Teletubbies gelmiş. Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Sarı halkadan da bir Teletubbies geldi. Bakalım diğer halkalardan ne gelecek ya? Kötü bir şey gelecek diye de korkuyorum biliyor musunuz çocuklar? Karan nereye gittin anneciğim? Bu Teletubbies burada dursun. Pır Pır Patapim gitmiş. Squid Game bebeği de gitmiş. Neyi aldın anneciğim? Bak şimdi de koyu maviyi almış ya. Bakalım koyu maviden kim gelecek? Teletubbies gitmiş mi anneciğim? Orada duruyor. Bakalım şimdi mavi halkadan kim geliyor? Aa, Stitch geldi çocuklar.
Uh-oh.
Açık mavi olan halkamızdan da Stitch geldi. Ay şunun kulaklarına bakın ya, nasıl sallanıyor. Rüzgardan mı sallanıyor? Ne anneciğim, nereye gidiyorsun? Karan bu da geliyor peşinden anneciğim. Stitch de geliyor yanında. Şuna bakın çocuklar. Stitch Karan'ı takip ediyor. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç. Geliyor baksana peşinden Karan ya. Kocaman bir şey oldu bu çocuklar. Şuna bakın ya. Parktaki sihirli halkalardan çıkan karakterler şimdi de Karan'ı kovalayacak galiba. Neyse dur dur ben uzaklaşayım bari, bana doğru gelmesin. Ay bu şimdi de bana doğru geliyor galiba çocuklar. İyi şuna bakın, çok çirkin. Neyse kaçıyorum ben. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Efendim Karan. Neredesin? Ha burada mısın? Ne yapıyorsun? O ne?
Nasıl oluyor?
Ne ışığı anneciğim o?
Mavi ışık.
Bakayım bir, ne bu?
Mavi.
Mavi ışık ne anneciğim? Bu nereden çıktı? Baban mı aldı? Kim aldı bunu anneciğim?
Aa, ben aldım.
Sen mi aldın? Nereden aldın?
Ama tekrar.
Ne ışığı bu? Aa bu ne ya? Bunun üstüne bir şey çıkıyor. Dur bakayım şu perdede bakayım. Bu ne Karan? Uzaylılar mı var bunun üstünde?
Uzaya mı gelecek yok?
Ne bu? Gezegenler mi var? Nereden çıktı bu silah?
Uzaya bir uzaya mı gelecek beni?
Uzaylıların mı gelecek senin? O ne demek anneciğim ya? Bu ne böyle, uzay silahı mı? Vay canına, şuna bakın arkadaşlar.
Uzay uzay
Karan uzay tabancası gibi bir şey almış.
ya yoksa yoksa uzaya mı geliyor?
Bakın böyle ışıkları var. Bilmiyorum ki anneciğim. Baksanıza arkadaşlar, hiç daha önce görmemiştim.
Siyah bir, bir
Ne oluyor anneciğim? Ses mi çıkıyor bakayım? Yok, ses de yok. Nereden çıktı Karan bu? Baban mı aldı bunu sana anneciğim?
Yo.
Allah Allah, bir şeyler oluyor diye tutturdu. Yürü oğlum, salona gidelim. Ne olacak anneciğim, gel. Nereden çıkmış bu oyuncak ya?
Ha?
Baban aldı kesin bunu sana ama benim hiç haberim olmadı anneciğim ya. Ne ara aldınız bunu? Değişik de bir şeymiş. Baksanıza şunun üstündeki desenlere falan arkadaşlar.
Ne?
Ne? Aa, bunlar ne? Sen mi şişirdin Karan bu balonları?
Bitirmedi.
E kimden geldi bu balonlar?
Baba bitirdi.
Anneciğim ben babanın balon şişireceğini hiç zannetmiyorum. Baksana balkonda oturuyor anneciğim ya.
Sarı, pembe, sarı pembe.
Nereden çıkmış bu balonlar? Evet, sarı ve pembe balonlar. Acaba bu uzay silahıyla bir alakası var mı bu balonların dersin Karan?
Bunlar, bunları, bunlar mı getirdi?
Bakayım bir. Bilmiyorum ki anneciğim. Bir bakayım bu balonlardan ses falan geliyor mu? Yo, bir ses de gelmiyor.
Ha?
Bakayım, yok. Nereden gelmiş bu balonlar?
Gıdı gıdı geliyor.
Gıcır gıcır mı? Anneciğim onlar balonun sesidir böyle gıcır gıcır ya.
Patlatayım ben de.
Patlatalım. Tamam patlatalım. Dur, neyle patlatalım? Dur bakalım. Ha, senin şu kaleminle patlatabilir miyiz ki?
Evet.
Gel bakalım bir dene bakalım patlatmayı.
Sen, sen dene.
Sen denesene anneciğim ya. Patlat bakalım bir şey gelecek mi? Sert patlat anneciğim şöyle. Ay ben de balon sesinden çok da korkuyorum. Patlat bakalım balonları, bir şey olacak mı? Ay korkuyorum. Hadi patlat.
Sen patlat.
Patlatamadın mı? Dur tamam ben patlatayım, bekle. Hangisini patlatsam ya?
Sarıyı.
Sarıyı mı pembeyi mi? İki tane pembe var, bir tane sarı var. Hangisini patlatalım sence?
Sarı, sarı, pat.
Sarı balonu patlatalım. Tamam. Hazır mısın Karan? Patlatıyorum bakalım sarı balondan ne olacak? Bence bir şey olmayacak Karan ya ama deneyelim bakalım. Hadi başlıyorum, gel. Bir, iki, üç. Ay! Patladı. Balon nereye gitti? Balon gitti Karan. Balon nerede ya?
Uh-oh.
Anneciğim nerede bu balon? Anneciğim nereye gitti ya? Oy gölge ne ya? Aa Karan! Uzaylı geldi anneciğim.
Sana, sana söylemiştim uzaylı.
Şuna bak. Evet doğru söylemişsin Karan. Nereden bildin anneciğim? Gerçekten de sarı balonun içinden uzaylı çıktı.
Ama, ama, ama Pikachu tampa.
Şuna bakın, balonu da yanında. Pikachu mu çıkacaktı? Anneciğim bence bu Pikachu niye çıksın oğlum? Bence bu o kesin uzay silahı yüzünden oldu, biliyor musun? Onun sayesinde bence bu balonlar geldi ve bu uzaylı geldi. Ay bir de geziyor, şuna bak, nereye gidiyorsun? Şuna bakın ya, bir de dans ediyor.
Bakana doğru.
Kapıya doğru gidiyor anneciğim, baksana şuna. Gel buraya gel, nereye gidiyorsun?
Neye gidiyor?
Anneciğim şuna bak nasıl dans ediyor ya, görüyor musun şunu? Bu nasıl geldi bu balonun içerisinde anlamadım ki. Kesin o uzay silahı sayesinde geldi, biliyor musun Karan ya?
Buna,
Ay nereye gitti bu? Bak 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 gezip duruyor anneciğim ya.
sürüyor.
Galiba anneciğim onun içerisindeki uzaylılar mı çıkıyor acaba bu balonları patlattığımızda Karan? Nereye gitti bu? Bak kesin içeriye gitti ya. Dur neyse biz şimdi öbür balonu patlatalım o zaman, tamam mı Karan? Pembe, o pembeyi mi diğer pembeyi mi patlatalım, hangisini? Tamam diğer pembe. Getir diğer pembeyi. Nereye gitti bu uzaylı ya? Balonu burada, kendisi yok oldu. Neyse dur şunu patlatalım bakalım kim gelecek şimdi. Getir anneciğim. Getir koy yere. Koy bakalım. Karan anneciğim uzaylı nereye gitti ya? Gözükmüyor da hiçbir yerde. Şuna baksana.
Evine gitti.
<laughs> Evine mi gitti? Bilmem ki. Neyse şimdi sıradaki balonumuzu patlatalım o zaman. Karan bu balonu seçti arkadaşlar. Bakalım bu balonu patlatınca ne olacak? Dur Karan ya, ne meraklısın, korkuyorum zaten balon sesine. Hadi gel. Bir, iki ve üç. Ay patladı. Balonumuz yine nereye gitti Karan? Nereye gitti balon? Balon nereye gitti yine ya? Öbürü burada. Dur bakalım kim gelecek şimdi, ortalıkta balon da gözükmüyor. Anneciğim ne geldi hani ya? Hiçbir kimse gelmedi mi? Şu ne ya? Aa bu ne anneciğim? Mavi uzaylı gelmiş şimdi de Karan, şuna bak.
Ben,
Anneciğim baksana şuna. U F O'suyla birlikte gelmiş. Bu ne böyle? Ne yapıyor bu böyle? Yoga mı yapıyor? Ne yapıyor anneciğim bu ya? Oturmuş kalmış buraya. Ne yapıyor bu? Hiç de konuşmuyorlar da. Şuna bakın arkadaşlar ya.
ay, ay büyük uzayının arkadaşı.
Yeşil uzaylının arkadaşı mı bu? Olabilir anneciğim, şuna bak ya. Oturdu salonumuzun ortasına, tepesinde de U F O'suyla birlikte arkadaşlar ya.
Boyu oturuyor.
Salonumuza balondan U F O çıktı ya.
Boyu oturuyor.
Evet öyle oturuyor, yoga yapıyor resmen anneciğim ya. Nereden çıktı bu şimdi? Dur merak ettim, acaba son balonumuzdan ne çıkacak Karancığım? Sen bekle burada tamam mı uzaylı? Alien gibi bir şey bu da.
Bundan da sen, bundan da sen uzay.
Bilmiyorum ki anneciğim, ben daha önce hiç mavi uzaylı görmemiştim. Şuna bakın arkadaşlar. Böyle salonumuzun ortasında oturdu, yoga yapıyor.
Ben, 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 ben sade diyorum.
Anneciğim nerede göreceksin U F O'yu ya, uzaylıyı? Gel bakalım şimdi son balonumuzu deneyelim bakalım. Bir, iki, dur ay elim kayıyor, bekle. Bir, iki, e, ay patlamadı. Bir, iki, üç. Aa Karan yine patlamadı, getir. Ya patlatamıyoruz anneciğim, dur.
Gol.
Yapma ben patlatayım, dur. Dur bakalım, böyle gezip duruyor balon ortalıkta. Şimdi bu balonumuzu patlatacağım, bakalım kim gelecek.
Pembe, pembe uzay mı çıkacak?
Bilmiyorum ki anneciğim, deneyelim, merak ettim ben de ama kesin bu o tabanca yüzünden oldu anneciğim. Şimdi son balonumuzu deniyorum. Bir, iki, üç. Yine balon yok oldu. Yine balon yok oldu. Bakalım bu sefer kim gelecek anneciğim, bekleyelim.
Ne, ne
Bilmiyorum ki.
Ben de yeni uzaylısı.
Anneciğim bu baloncuklar ne? Ay Karan şuna bak. Baloncuğun içerisinde uzaylı geldi şimdi de. Gümüş gibi. Rengine bakın ne kadar da değişik. Anneciğim şu ne ya? Şuna bak, evimizin her yeri baloncuk baloncuk oldu. Uçuyor bu da bak baloncuğun içerisinde. Gördün mü Karan, bir yanına gitsene. Patlatmayı dene bakayım, baloncukları patlıyor mu? Ay ben patlatamıyorum, şöyle bir deneyeyim. Patlayamıyor galiba ya. Kalemle mi deneyeceksin patlatmayı? Dene bakalım bir. Anneciğim. Yok anneciğim arkanda zaten.
Uh-oh.
Nereye gidiyorsun Karan, görmüyor musun? Yok patlamıyor anneciğim, uçuyor bu ya. Çok değişikmiş arkadaşlar. Diğer pembe balonun içerisinden de böyle bir uzaylı çıktı ya. Anneciğim bu uzaylılar kesin o.
Bundan.
Evet kesin bu uzay tabancası yüzünden geldi bu balonlar ama buraya. Balondan çıktı hepsi ama o uzay tabancası olmasaydı bu balonlar da olmayacaktı anneciğim. Şuna bak, zaten balonun içerisinde duruyor uzaylı, görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar değişikmiş. Neyse başka balonumuz kalmadı ama değil mi anneciğim? Bakayım bir şöyle. Bütün balonlarımızı patlattık. Baksanıza şöyle ortalıkta geziniyor.
Ama iki tane balon var.
Üç tane vardı anneciğim. Üç tane vardı. Üçünü de patlattık. Ama bu nasıl gidecek böyle baloncuğun içinde kaldı anneciğim ya bu uzaylı. Kaldı bu uzaylı salonumuzun ortasında. Neyse herhalde balonu patlayınca uzaylı da gider değil mi anneciğim?
Hayır,
Patla, patlamıyor ki baloncukları, baksana. Belki zamanla patlar. Biz baloncuğu şişirdiğimizde de bazen patlamıyor, sonra patlıyor ya. Şuna bak Karan tepende ya uzaylı. Neyse gel gel biz içeriye gidelim. O kesin balonu patlayınca gider. Gel bakalım. Arkadaşlar biz uzaylıyı bu odada bırakıp başka odaya geçiyoruz. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ah, işte geldim. Bu evde çocukların olduğunu görmüştüm U F O'mdan. Bakalım neredeler? Onları bulup U F O'mla uzaya götüreceğim ve onlarla oynayacağım. Oh no. Benim hiç arkadaşım yok. Onları götürürsem hiç sıkılmam uzayda. Bakalım neredeler? Neredeler? Şöyle bir gireyim bakayım bir. Ah, işte burada. Ama yanında büyük biri daha var. Neyse, onu da kaçırırım. O da benim arkadaşım olur.
Uh-oh.
Nerede benim uzay gemim ya? Of, nereye gitti bu şapşallar yine ya? Aa, şimdi onları beklersem eğer bu sefer de bunlar buradan kaçacaklar. Benim bir şey düşünmem lazım.
Buldum. Ben onları bu odaya hapsedersem eğer onlar bu odadan çıkamaz. Bu çok iyi bir fikir. Ufom gelene kadar onları bu odaya hapsetmeliyim. Durun bakalım. Aa, bu kapının da üstünde kilit yok. Zaten olsa da kırıp kaçabilirlerdi. Bunları başka türlü hapsetmeliyim. Hmm, ne yapsam ne yapsam. Hah, buldum. Durun şimdi. Önce şu kapıyı bir kapatalım. İşte oluyor. Bu kapıyı kapatalım. Ay kapatamadım ya. Görecekler beni ya. Eh, şöyle kapatayım. İşte oldu. Harika. Şimdi burayı... Aa, bir şeyler oluyor. Ufom geliyor galiba. Burayı şimdi hapishaneye çevireceğim çocuklar. Bekleyin bakalım. İşte oldu.
Uh-oh.
Buraya elektrikli bantlar taktım. Şimdi buradan çıkamayacaklar. Ha ha ha. O sırada da ufom gelir. Bakın ne kadar güzel yaptım ya. U F O gelince de ben bunları direkt U F O'ma koyar kaçırırım. Orada da güzel güzel oyunlar oynarız. Şimdi onlara görülme vakti. Hadi açalım şu kapıyı. Hop. Atlayalım içeri. Merhaba yeni arkadaşlarım. Nasılsınız? Korkmayın, korkmayın. Ben bir uzaylıyım. Sizi almaya geldim. Aferin sana akıllı çocuk. Ben niye geldim biliyor musunuz? Sizi kaçırıp U F O'ma koyup uzaya götüreceğim.
Karan gel buraya. Hayır, kaçmamalısın oğlum mu?
Bence dokunmamalısın akıllı çocuk. Çünkü burada elektrik var.
Bu ne?
Bekleyin bakalım. U F O'm gelince kaçacağız.
Ne ya? Kaçalım biz.
Bence dokunmamalısın.
Buradan.
Evet. Ya sana söylemiştim dokunma diye.
Ah Karan. Karan çok tehlikeli.
Aha, bence dokunma, dokunma Karancığım.
Bak. Acaba Karan'ı da çarpacak mı?
Aa, sana söylemiştim.
Aa, elektrik var bunda Karan. Ne yapacağız?
Çekilin şuradan, balkona çıkacağım, U F O'm gelmiş mi diye bir bakayım.
Acaba Karan sen altından geçebilir misin?
Sakın dokunmayın.
Şimdi ne yapacağız Karan? Nasıl geçeceğiz buradan?
Ben
Alttan da geçilmiyor, dokunamıyor. <laughs> Aa, aa, Damla! Damla! Neredesin?
anne.
Damla, odada kaldık biz, çıkamıyoruz. Karan, annen nerede?
Ha.
Telefonum da yok. Nerede bu kadın? Aa, buradaymış telefonum, anneni arayalım. Ya da...
Ben de pembeden.
Al tabletten anneni ara gelsin. Al Karan ara. Anneni ara.
Anne.
Kurtar bizi de. Odada kaldık.
Anne bize bizi odada kilitli uzayı elimizi bir gelmiyor.
Nasıl gelmiyor? Gelir gelir. Bağır anne diye bağır. Damla!
Ay yine neye bağırıyorsunuz? Neredesiniz? Bu ne be? Oyun mu oynuyorsunuz?
Ha oyun oynuyor. Dokun da gör oyunu.
Uzay
Ne oyunu ya? Ay bu ne ya?
uzay.
Uzaylı buraya bize tuzak kurmuş. Çıkamıyoruz. Alttan deniyoruz, üstten deniyoruz. Elektrik çarpıyor.
E bana niye çarptırdın Mustafa?
E çıkamıyoruz. Bizim elimizde alet yok. Bunu kurtar bizi buradan.
Anneciğim ya. Doğru mu söylüyor baban?
Ben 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 de alttan getireyim.
Uzaylı mı geldi?
Bak çocuğuma ne oldu?
Anneciğim ya.
Eline bak.
Sizi buraya hapis mi yaptılar?
Elektrik çarptı eline bak, kızardı elleri.
Ay acımış elin.
Ben, ben de ben de alttan getireyim.
Şuna bakın. Bence geçmeyelim anneciğim. Bir yerin falan değerse elektrik çarpabilir. Ama biz bunu nasıl kurtaracağım sizi şimdi? Şöyle kenarından açabilir miyim ki? Ay elektrik çarpıyor.
Kız içeriden pense mense getir de kopar bunları.
Saçmalama Mustafa, pense de demir ya.
Ha bu plastik ya, o kurtarır bizi.
Olmaz öyle. Durun durun, bir şey bulmamız lazım. Aklıma düşünmeme fırsat verin. Bakın cümle de kuramıyorum.
Ben buldum nasıl yapacağımızı. Ben hızlıca koşayım, bir kere de geçeyim.
Nasıl yapacağız? Tabii canım Mustafa'cığım, sen de zaten Batman'din, Superman'din.
Tamam bak öyle yapalım.
Daha neler ya. Sen öyle çıkacaksın. Peki Karan nasıl çıkacak?
Tamam işte ben geçince bütün elektrik kablosu kopacak.
Ama hepsi sana elektrik gelir. Olur mu öyle? Dur dur, başka bir yol bulmamız lazım. Uzaylı nerede? Nereye gitti uzaylı?
Ne bileyim ben uzaylının. Uzaylı buradan doğru balkondan bastı gitti.
E hani nasıl yani? O zaman sizi buraya niye kilitledi?
Ben anlamadım ki bizi niye kilitledi, derdi neydi?
Ne yapıyor Mustafa patates?
Bir ara bize cadının sesi geldi.
Ben de bir tane yiyeyim.
Dur bir dakika.
Yapmayın bak, elektrik çarpar. Bak onu da yapıştırdı, görüyor musun?
Aa! Aa!
Ben de yapayım.
Anneciğim yapma, elektrik çarpacak.
Yapma oğlum, aa! Yapma oğlum.
Biraz benimki yapışmadı.
Evet yapma.
Oyuna çevirdiniz ya. Bir şey söyleyeceğim.
Çok eğlenceli ama.
Yapmayın yapmayın.
Aa!
Bak ya şunu yaptıklarına bak ya. Uzaylı sizi kaçırıyormuş neredeyse. Hapsetmiş buraları, hala oyun oynuyorsunuz ya Mustafa.
Ya kurtarsana bizi.
Dur dur kurtaracağım, benim aklıma fikir geldi de.
Sigortayı kaldır.
Öyle yapacağım zaten. Şimdi böyle de bir iyi oldunuz ha. Yaramazlık falan da yapamazsınız.
Hey!
Kalırsınız böyle.
Ya kurtarsana bizi.
Atma be. Tamam tamam atma. Kalırsınız böyle, bak kurtarmam sizi, görürsünüz gününüzü. Atma anneciğim atma. Tamam kurtaracağım sizi. Bekleyin, uslu durun. Uslu durursanız kurtarırım. Uslu durmazsanız kurtarmam sizi.
Kurtar bizi.
Bekleyin şimdi bakın. Ben şimdi bak yine elektrik çarpıyordu, gördün mü? Şunu her taraf patates oldu.
Çok eğlenceli oluyor ama.
Bakın Karan.
Çok eğleniyorum.
Karan anneciğim gel gel, çok yaklaşamıyorum sana. Şimdi ben elektrikleri kapatacağım, tamam mı? Bu bantları söküp kurtaracağız sizi, anlaştık mı? Karan bırak patatesleri anneciğim, duydun mu beni? Ay elektrik çarptı bak yine, elim banta değdi, elim acıdı ya. Bekleyin, gelin buraya şimdi. Ben kapatıyorum. Ay boyum da çok yetişmiyor buraya. Ay kapatacağım şimdi. Ay işte burada.
Ah, evet işte kapandı.
Aha, sinek bak, sinek çarptı öldü.
Bak kapandı. Kapattım kapattım. Durun şimdi.
Emin misin kapattığını? Dur.
Evet kapattım.
Bekle.
Kapattım işte elektriği.
Ha, bir şey yok.
Durun. Şu patateslerinizi alın önce. Hah.
Ben, ben de.
Ha.
Şu bantları şöyle sökelim. Hiçbirinde yoktur umarım elektrik ya. Dur. Evet. İşte oldu. Hah. Oldu anneciğim, bakın kurtardım sizi.
Aa, ne oluyor?
Ya Mustafa elektrikli bantlara sarıldı bu sefer de.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bant bana yapıştı. Karan kurtar beni.
Ben sana böyle yapmamamız gerektiğini söylemiştim.
Karan.
Bak her tarafı bantlar yapıştı anneciğim ya.
Karan kurtar beni. Karan. Karan çok canımı acıtıyor bunlar Karan.
Bak sizi hapisten kurtardık, şimdi de bantlardan kurtarmamız lazım.
Karan kurtar beni. Karan kurtar beni.
Anneciğim kurtarmamız lazım babanı.
Karan kurtar, çıkart bunları.
Otur şuraya otur. Otur da kurtaralım.
Aa!
Mus- Mustafa'yı kurtarmamız lazım anneciğim, yardım et.
Aa, bacaklarım çok acıyor.
Yardım et.
Aa!
Babam bantlara sarıldı anneciğim.
Aa, kurtarın beni.
Kurtarmamız lazım, dur.
Help me.
Dur şimdi.
Ah!
Bağırmasana.
Bir şey yok, bir şey.
Ah!
Dur kurtaracağız seni.
Ah!
Bağırıp durma, kurtarıyorum. Ha işte oldu. Dur dur. Ha.
Kurtar, çıkart şunları artık.
Kurtardım. Kurtardım sizi bantlardan.
Ben de bende bir şey
Bütün tüylerim onların üzerinde.
<laughs> Mustafa'cığım elektrikten kurtardım sizi. Olacak o kadar.
bir şey saklıyor.
Ne saklamış anneciğim? Aa, senin şekerlerini baban yiyip bitiriyormuş demek ki Karan ya.
Aa! Ya o benim kahvaltımdı ya.
O zaman bu videoyu kapatıp babanı gıdıklamaya başlıyoruz. Hazır mısın Karan?
Hayır, yapmayın sakın.
Arkadaşlar biz videoyu sonlandırıyoruz.
Hayır.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.